Arkadaşlar merhabalar. Sömestr, yarı yıl tatili, Şubat tatili ne derseniz deyin. Bize mükemmel tavsiyeler vereceğim. Bu süreyi nasıl verimli geçirebiliriz? Okula gitmediğimiz sürece, okula gitmiyoruz, hiçbir kuruma gitmiyoruz ve gerçekten bizim için çalışabileceğimiz, odaklanabileceğimiz güzel bir alan kalıyor. Bu zamanı nasıl değerlendirebiliriz? Bugün bunu anlatacağım. Şimdi gelin videoya başlayalım.
Hoş geldiniz.
Arkadaşlar ilk başta şunu söylemek istiyorum. Bu videoyu gerçekten 1 milyon isteyen <laughs> adam da izliyor. 2 yıllık belki bir bölüme gidecek. İlk 1000'e girmek isteyen, Türkiye derecesi yapmak isteyen arkadaşlarımız da izliyor. Çok farklı hedefler, çok farklı hayaller olabilir. O yüzden ben aşama aşama her seviyedeki öğrenciye hitap etmeye çalışacağım. Farklı farklı tavsiyeler vereceğim. Derece öğrencilerine, çok yüksek seviyedeki öğrencilere de temel seviyede TYT'den 3-5 net yapmak isteyen arkadaşlara da tavsiye vereceğim. O yüzden videonun ilgili bölümüne kendinizi atarsınız. Bir şekilde ileri geri gidersiniz. Biz de alta eklemeye çalışırız. Ona göre izleyip güzel şeyler çıkartmaya çalışırsınız. Şimdi ilk başta arkadaşlar şunu söyleyeceğim. Senaryo senaryo neler yapabiliriz? Başlayalım. İlk olarak arkadaşlar TYT'yi bitirmediysek, yani daha TYT bitmemiş, AYT ile herhangi bir alakamız yok. Daha düşük seviyede, daha mütevazı hedefleri olan arkadaşlar için başlayalım. Hala sınava ciddi bir süre var arkadaşlar. 4 ay gibi, 5 ay gibi gerçekten güzel süreler var. Ortalama 4,5 ay gibi bir süre kaldığını düşünecek olursak arkadaşlar, bu süreyi nasıl değerlendirebiliriz ona bakmak lazım. Yani sizin hedefiniz ilk başta TYT'yi konu anlamında bütün konuları gördüğümüz ve bütün sınavda çıkabilecek bütün sorulara yorum yapabileceğimiz bir halde sınava girmek olması gerekiyor arkadaşlar. Sadece TYT hedefiniz varsa, yani 2 yıllık bir bölüm hedefliyorsanız arkadaşlar konuları bitirmek olacak. Bence Şubat tatili de sizin için çok güzel bir bölüm. Yani nedir? Siz burada bir matematik kampına başlayabilirsiniz. Eksik olduğunuz konuları belirleyip hemen hızlı bir şekilde onların videolarını izleyip soru bankasından daha başlangıç seviyesinde iyi bir seviyede, sınava yakın da olabilir ama sınava yakın kaynaklar birazcık daha zor olacaktır. İlk defa öğreneceğiniz konular varsa, çalışmanız gereken konular varsa daha mantıklı bir şekilde karar almanız daha doğru olacaktır. Daha böyle başlangıç aşamasında bir kitapla beraber hemen bir kamp hazırlayıp günlük arkadaşlar matematikten bile olsa arkadaşlar 2-3 konuyu aynı anda götürebileceğiniz, hemen izleyip hızlı bir şekilde konuları bitirebileceğiniz, aynı şekilde fen içinde, Türkçe içinde konuları hızlı bir şekilde bitirip aynı şekilde sosyal içinde coğrafyadan birkaç tane konuya çalıştığınız zaman en çok soru çıkan hızlı bir şekilde ilerleyebilirsiniz. Bence burada en doğru yapılması gereken konu seçimi arkadaşlar. Özellikle bu seviyedeki arkadaşlar için zor konuları, yani gidip de olasılık çalışmaya uğraşmak yerine iyi bir şekilde fonksiyonları, problemleri öğrenmekten bahsediyorum. Bu size soru getirisi olarak çok daha yüksek olacaktır. Benim bu seviyedeki arkadaşlara, özellikle TYT'yi bitirmemiş, daha mütevazı hedefi olan arkadaşlara tavsiyem arkadaşlar detaylı bir şekilde hangi konuyu öncelikli olarak çalışmanız gerektiğini belirleyip buna göre gün gün yoğun bir şekilde bu konulara çalışmaya başlamak en doğru seçenek olacak. İkinci senaryoda ise arkadaşlar, hocam ben TYT konularını çoktan bitirdim, AYT çalışıyorum ama TYT'de de eksikliklerim var yani hani iyi netler yapmıyorum, yani 70-80, işte benim belki 100 net hedefim var, 70-80 net yapıyorum. Önce bu TYT netini bir toparlamamız gerekiyor. Orada bir eksiklikler var. Onları bir çalışmamız gerekiyor. Ben olsam arkadaşlar bu aralıkta öğrencilerimizle, özellikle koçluk öğrencilerimizle o aralığı en iyi değerlendirdiğimiz zaman arkadaşlar o sömestr tatilinde arkadaşlar detaylı bir şekilde eksik konulara odaklandığımız bir TYT çalışması yapıyoruz. Yani bu ilk aşamadaki gibi tek konu çalışması yapacağımız çalışmalar değil, eksik konu çalışması. Zaten biz konuları biliyoruz ama diyelim ki örnek verelim TYT'den arkadaşlar üçgenler kısmında, geometri kısmında ciddi bir yanlış yapıyorsunuz. Bunu analiz ettik, deneme çözdük. Bugüne kadar işte son 10 çözdüğümüz denemenin analizini yaptık ve en çok net kaybettiğimiz, en fazla yanlış yaptığımız konuları belirledik. Burada yine analiz devreye giriyor. İlk seviyedeki arkadaşlar neyse ikinci seviyedeki arkadaşlar için de gerçekten bu durum çok çok önemli. İyi bir şekilde analiz yapmamız gerekiyor. Hangi seviyede olursak olalım. Onunla başta anlaşmamız gerekiyor. Analizi yaptıktan sonra direkt Olarak en fazla net kaybettiğimiz, en fazla yanlış yaptığımız konuları belirleyip bunlara çalışmak çok önemli olacaktır. Özellikle ben de kendi zamanımda sınava son işte 5-6 ay yoğun bir şekilde çalışmıştım sadece. Ondan önceki süreçte pek vaktim olmamıştı çalışmak için. Özellikle ben de tam olarak bu seviyedeydim. Bu senaryoda çalışıyordum sömestrda. Ben de arkadaşlar şöyle yaptım. Benim özellikle matematiğim fena değildi ama dil bilgisi ve özellikle TYT fen kısmında çok ciddi eksikliklerim vardı. 10 net bile TYT fenden açıkçası yapamıyordum ve Türkçe netlerim de 20-25 civarındaydı. Bu da ciddi bir eksikti benim için ama 30 net üstünde matematik yapabiliyordum. Ben dedim ki ya ben matematiğim zaten iyi, yani geometride yapabiliyorum. Ben burada TYT feni detaylı bir şekilde bir hafta ayırayım ve tekrar edeyim. Hatta kendi burada bir anımı anlatayım. Çok, sizin için de çok mükemmel olacaktır. Sömestr'ı nasıl değerlendirdiğimle alakalı arkadaşlar. Kendim arkadaşlar bu 7 gün içinde zaten hani 9-10. sınıf işte fizik, kimya, biyoloji konularını hani böyle hani kıt kımır derler ya, böyle az az hatırlıyordum. Hani biraz biliyorum konuları ama iyi yapmıyorum. Yani netim çok düşük. Yani 20 soru üzerinden yani yaklaşık olarak işte 7, 8, 10, hani en fazla belki 12 net yapıyorum. Derece yapmak istiyorsanız düşük bir net. Hani benim bunu minimum 18-19'a hani çoktan çekmem gerekiyordu aslında. Ben de burada şöyle bir şey belirledim. Dedim ki çok hızlı bir şekilde her üniteyi çalışacağım, konuyu çalışacağım. Bir ders için 2 gün vereceğim ortalama ki sizin için çok kısa <laughs> gelebilir bu süre ama gerçekten işe yaradığını göreceksiniz. Bir kamptan bir yükleme çalışmasından bahsediyorum. Ki yüklemeyle alakalı da videolarımız var. Onları da mutlaka izlemeyi unutmayın. Bir günü tamamen ayırdım ki bu TYT fen çalışmasıyla da alakalı videolarımız var arkadaşlar. Onları da mutlaka izlemeyi unutmayın. TYT fen nasıl fullenir? Bununla alakalı da kampımız da var. Bu kampı da zaten kendimiz uyguladığımız, başarılı olduğumuz kampı size de nasıl yaptığımızı detaylı bir şekilde anlattık. Burada sadece hani kısa bir şekilde özet geçeceğim. Burada arkadaşlar dediğim gibi bir günü konu çalışmasına, soru çözümüne, ikinci günü de tamamen bir branş denemesini baştan sona bitireceğim şekilde bir plan hazırladım. Önce işte pazartesi TYT fizik, ikinci gün branş denemesi, üçüncü gün TYT kimya, dördüncü gün branş denemesi, beşinci gün TYT biyoloji, altıncı günde TYT branş denemesi çözüyordum. Tabii ilgili dersin, bitirdiğim dersin branş denemesini çözüyordum. Bir günde o branş denemesini tamamen bitirmeye çalışıyordum. Bunları bitirdikten sonra arkadaşlar 7. günde toparlamak için şöyle branş denemelerinde yaptığım yanlışları kontrol ettiğim, doğrularını öğrendim. O zaman arkadaşlarıma o soruları atıp onlara çözdürdüm ve benzeri derken inanılmaz verim aldım. Gerçekten çok doygun bir çalışma oldu benim için ve gerçekten bir anda hani 8 net, 10 net civarında bir TYT fen neti yapıyorken arkadaşlar 15'in altına asla inmedim ve bir müddet sonra da zaten arkadaşlar 18-19 civarına çıkmaya başladım. Sınavda da zaten 19'a 1 yaptım. Şimdi burada aslında çıkartacağımız önemli sonuç arkadaşlar, detaylı bir şekilde yoğun bir çalışma yapabiliriz. Bu süreyi verimli bir şekilde değerlendirebiliriz. Yeter ki eksiğimizin ne olduğunu bilelim ve o eksiği belirledikten sonra o derse nasıl çalışabiliriz bunu belirleyelim. Bu çalışmanın aynısını mesela arkadaşlar TYT matematiğe yapamazsınız.
Sen.
Ama TYT fen küçük olduğu için, dersler küçük olduğu için, üniteler belli olduğu için bir branş denemesi, yani bir branş denemesinde sadece işte 7 soru, 6 soru gibi bir soru sayısı olduğu için bunu yapabilmem benim çok daha makul ve mümkündü. Ama gidip de TYT matematik için mesela bunu yapamazdım arkadaşlar. Çünkü çok fazla konu var ve bunları da hani dediğim gibi bir günde, iki günde, üç günde konuları çalışmak, tekrar etmek pek mümkün olmazdı ve benim seviyem de kötü değildi. Yani ben konuları birazcık hatırlıyordum. Zaten 8-10 net yapabilen bir öğrenciydim. Benim amacım burada 8-10 neti arkadaşlar 15, 16, 17 netlere doğru çekmek olduğu için amacıma da zaten çok rahat bir şekilde ulaştım. Sonrasında da sadece deneme çözerek, yanlışlarımı kontrol ederek ilerleme sağlamıştım.
Diğer bir senaryo ise arkadaşlar, hocam ben TYT'yi bitirdim. Netlerim iyi. Tamam, analizi de yaptık. İyi bir şekilde gidiyorum. Eksik konu çalışmamı da tamamladım. TYT netlerimi de arttırdım. Ama ya benim AYT sıkıntı. Ben AYT'm daha bitmedi. Konu çalışıyorum. Belki AYT'den de eksikliklerim var. Bu aşamada ne yapabilirim? Özellikle bu arkadaşlar için de arkadaşlar bunlar daha çok derece öğrenciler. Hani şu an iyi, gerçekten iyi durumdalar. Ha belki ikinci senaryodaki arkadaşlar da derece yapması çok muhtemel olabilir. Ama dediğim gibi hani gerçekten inanılmaz yükleme çalışmaları yapması lazım ve çoktan iyi bir planla eksikliklerini gün gün zaten eritiyor ve o üçüncü senaryoya geçiyor olmaları çok önemli arkadaşlar. Üçüncü senaryodaki arkadaşlar için de vereceğim en önemli tavsiyelerden birisi, çoktan arkadaşlar haftalık olarak en az 3 tane TYT denemesi çözmeye başlayıp TYT çalışmasını tamamen bir rutine dökmelerini ben tavsiye ediyorum. En önemli vereceğim tavsiye onlar için bu olacak ve burada bir düzene oturtmaları lazım. Burada çok önemli 4 tane çalışma var. 4 gününüzü alacak bir çalışma arkadaşlar. 4 günün tamamını da almayacak. TYT ile alakalı yapacağınız bir çalışma. 3 gününde zaten TYT denemesi çözeceksiniz. Gidin kurumda çözün, gidin okulda çözün, gidin evde çözün, hiç fark etmez. Nerede çözüyorsanız çözün. Ama 3 tane minimum deneme çözün ve bunun analizini mutlaka ama mutlaka yapın. Sonrasında da bir günü de soru arşivine ayırın. Soru arşivinin ne olduğunu zaten biliyorsunuzdur bu kanalı izliyorsanız muhtemelen. Onu da zaten bilmiyorsanız da kartlara videoyu koyarız arkadaşlar. Oradan izleyip nasıl olduğunu da anlarsınız. Ve bununla beraber 4. günde arkadaşlar soru arşivinde yaptığımız yanlış soruları tekrar ediyoruz. Yapacağınız tek çalışma bu. Bu rutini mutlaka edinmenizi ben kesinlikle tavsiye ediyorum. 4 çözebiliyorsanız, daha fazla çalışıyorsanız, günlük 10 saati geçiyorsa çalışmalarınız 4 tane denemede çözebilirsiniz. Kalan bütün vakitte AYT konularını çalışmanızı, AYT'den daha fazla kaynak bitirmenizi ve eksik konu çalışması yapmanızı deneme analizlerine göre ben kesinlikle tavsiye ederim. Eğer AYT konularını da bitirdiyseniz şu şekilde bir rutin yapabilirsiniz arkadaşlar. Pazartesi, çarşamba, cuma TYT denemesi, salı, perşembe, cumartesi günleri de AYT denemesi çözersiniz ve pazar günü de o soru arşivinde komple bir tekrar yapmanız çok daha makul olacaktır. Kalan bütün zamanlarda da zaten hem TYT'den hem AYT'den eksikliklerinizi belirleyip onlara göre eksik konu çalışması yapmak, burada analiz özelinde eksik konu çalışması yapmak inanılmaz verimli olacaktır. Çoğu arkadaş soruyor işte abi sen anlatıyorsun hani ya bir müddet sonra her şey aynı yere çıkıyor. Videoyu buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar şunu söylemek istiyorum. Gerçekten ne anlatırsak anlatalım bir yerde her şey aynı yere çıkıyor. Practice makes it perfect. Yani iyi pratik yapmanız gerekiyor sürekli ve tekrarlar bir şekilde sizi mükemmele doğru götürüyor. İkincisi eksikliklerinize göre, analize göre çalışmanız çok önemli. Bu da zaten arkadaşlar yani artık Allah'ın emri gibi bir şey oldu. Yani siz bir plana göre, bir analize göre çalışmıyorsanız büyük ihtimalle boşuna çalışıyorsunuz ya da vakit kaybediyorsunuz.
Adam haklı dedim.
Verimli çalışma için gerçekten bu ikinci aşamada gerçekten inanılmaz önemli. Üçüncü aşamada arkadaşlar bunu sürdürülebilir bir şekilde, uygulanabilir bir şekilde sürekli sürekli vazgeçmeden, pes etmeden yapmak. Olay bu kadar.
Hocam önemli.
Rutinler ve dinamik çalışmalar. Bunun düzenini iyi bir şekilde oturttuğunuz zaman o rutinlerden bahsettiğim denemenizi çözdünüz, soru arşivi tekrarınızı yaptınız, analizlerinizi yaptınız. Dinamik çalışmalarda o eksiklikleri belirleyip konu çalışıyorsunuz, eksikliklerinize odaklanıyorsunuz, hata yapıyorsunuz ve hatayla barışık bir şekilde çalışıyorsunuz. Gerçekten çok verim alacağınız bir sömestr geçirebilirsiniz arkadaşlar bunlar sayesinde. Buraya kadar izlediyseniz arkadaşlar abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Gerçekten sizin için çok mükemmel içerikler çıkartmak istiyoruz. Bununla alakalı da yorumlarınız varsa, sormak istediğiniz sorular varsa mutlaka aşağı yazın, yorum atın. Biz de cevaplayacağız samimi bir şekilde. Şimdilik görüşmek üzere. Umarım size faydalı olmuşuzdur. Kendinize iyi bakın. Anlattık bir şeyler ama.